Zabaleta kaçıyor, hakem kovalıyor. Zabaleta hala kaçıyor, hakem hala kovalıyor. Yakaladı şimdi sarı kart Zabaleta. Angel Di Maria, Di Maria, Di Maria. Kaleci sekti. Higuain giremedi topa. Gonzalo Higuain sol tarafta Lavezzi'yi gördü. Ezequiel Lavezzi. Böyle çevirdi ortaya ve Lionel Messi. Rooney'den nefis bir pas Sterling'e. Süratli Sterling. Rojo kovalıyor Sterling. Rojo. Çok kritik müdahale Rojo'dan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin on dört Dünya Kupası yamasını inceleyeceğiz sizle beraber. iki bin on dört Dünya Kupası yaması nedir arkadaşlar? Stadyumlar, formalar, oyuncu yüzleri, skorboardlar hepsi iki bin on dört Brezilya'da gerçekleşen Dünya Kupası'na uygun şekilde yapılmıştır. İlk başta bir takımları göstereceğim. Sonra da bir maç yapacağız. Evet, takımlara bakalım. Avrupa bu şekilde arkadaşlar. Kadrolar birebir normal Dünya Kupası ile aynı şekilde yapıldı. Ben hızlı hızlı gösteriyorum. Şimdi bir de maç yapalım. Dünya Kupası'nı başlatalım. iki bin on dört Dünya Kupası Brezilya seçiyorum. Her şey hazır. Maça geçebiliriz. Bu oyuna Shopier sayfamızdan sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun gibi birçok Dünya Kupası var. İncelemenizi tavsiye ederim. Siz ne kadar çok satın alırsanız biz o kadar destek olursunuz ve biz de kendimiz o kadar geliştiririz deyip destekleriniz için teşekkür ediyoruz ve şu anda maça geçiyoruz.
iki bin on dört Dünya Kupası Arjantin İngiltere. Arjantin Gonzalo Higuain görüntüye geliyor. Messi tabii ki kadroda yer aldı. Ezequiel Lavezzi, Angel Di Maria, Fernando Gago, Mascherano, Rojo, Zabaleta. Kalede Romero olacak Arjantin'de. Lionel Messi takım kaptanı. Lionel Messi, o da neyin nesi? İngiltere Milli Marşı. Wayne Rooney, Gary Cahill, Raheem Sterling, Sturridge, Frank Lampard, Jordan Henderson, Luke Shaw, Smalling defansta, takım kaptanı Steven Gerrard. Maça geçebiliriz. Maça İngiltere başlıyor. Smalling, Gary Cahill, Fernando Gago, Frank Lampard. Lampard muhteşem geçti. Steven Gerrard şut pozisyonu. Raheem Sterling ortası Zabaleta savunmaya zamanda giriyor. Korner İngiltere. Romero çıktı, tek yumruğu vurdu. Gonzalo Higuain aldı topu Higuain. Higuain, Messi geldi ama Fernando Gago. Escobar Lavezzi. Lavezzi, Paris Saint-Germain'in yıldızı Lavezzi. Lavezzi'nin pası Lionel Messi. Attı sol tarafa Angel Di Maria. Di Maria, Di Maria. Kaleci sekti. Higuain giremedi topa.
Wayne Rooney. Rooney'nin pası Raheem Sterling. Ceza sahası Sterling. Verdi hakem penaltıyı. Raheem Sterling. Karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Zabaleta kaçıyor. Hakem kovalıyor. Zabaleta hala kaçıyor. Hakem hala kovalıyor. Yakaladı şimdi sarı kart Zabaleta. iki bin on dört Dünya Kupası'nın ilk sarı kartı Zabaleta'ya çıkıyor. İşte Raheem Sterling böyle girdi içeri. Zabaleta'nın bu müdahalesi sarı kart. Topun başında Frank Lampard. Kalede Romero dikkatli. Lampard, Romero. Romero kurtarıyor penaltıyı. İngiltere-Arjantin mücadelesinde işte Lampard'ın şutu, Romero müthiş kurtardı. Gerrard kullanacak şimdi köşe vuruşunu. Gerrard yaptı ortayı. Sturridge'e, Rojo boşta kaldı. Zabaleta uzaklaştırıyor topu. Higuain'e, Gonzalo Higuain. Glenn Johnson'dan sıyrıldı. Higuain giriyor. Higuain. Higuain kimse yok içeride. Higuain ortası Messi'ye geçmeden Jordan Henderson. Wayne Rooney, Steven Gerrard döndü vurdu Romero. Sağ tarafa attı Angel Di Maria'ya. Di Maria. Di Maria'nın pası Higuain. Sol tarafta Lavezzi var. Gördü Lavezzi. Lavezzi çevirdi. Messi bir anda belirdi. Bu adam neyin nesi? Lionel Messi. Pozisyonda yoktu. Bir anda geldi Messi ve golünü attı. Arjantin bir sıfır öne geçiyor İngiltere karşısında iki bin on dört Dünya Kupası'nda Lionel Messi. İşte Gonzalo Higuain'e bir pas. Gonzalo Higuain sol tarafta Lavezzi'yi gördü. Ezequiel Lavezzi. Böyle çevirdi ortaya ve Lionel Messi. Messi'nin pası Angel Di Maria. Ondan tekrar Messi. Lionel Messi. Messi. Kaleci döndü top. Savunma uzaklaştırdı. Gonzalo Higuain. Higuain. Kötü şut. İkinci yarıda Higuain oyundan almak farz oldu artık. İşte Gonzalo Higuain. Alakasız bir şut. Lavezzi bir ver kaç gelir mi? Ve ilk yarı sona eriyor. Bu oyuna Shopier sayfamızdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarıya Arjantin başlıyor Agüero oyunda. Kamera açımızı biraz değiştiriyoruz. Zabaleta, Fernando Gago verdi şimdi Ezequiel Lavezzi'ye. Lavezzi, Sergio Agüero çekti. Agüero nefis kurtardı kaleci. Zabaleta, Zabaleta savunmadan sekti. Agüero vuramadı. Raheem Sterling. Zabaleta sarı kartı var. Luke Shaw, Zabaleta yapma bunu. Raheem Sterling de geliyor İngiltere. Sterling'in ortası. Sturridge'den önce tek yumruk. Lionel Messi, Agüero kaçıyor. Messi gidiyor. Lionel Messi. Lionel Messi. Jordan Henderson, Messi çekemedi topu.
Wayne Rooney, Gerrard savunma. Romero topun sahibi oluyor. Yerden başlattı. Mascherano, Lionel Messi. Di Maria Messi. Güzel paslaşmalar. Messi sıyrılamadı oradan. Agüero'nun pası Messi'ye gelmedi. Mascherano. Şimdi Lionel Messi. Messi gidiyor. Di Maria çık önümden dedi Messi. Lionel Messi sıyrılacak. Sıyrılamadı Messi. Uzun bir top. Fernandes. Faul verdi hakem. Wayne Rooney. Rooney'nin pası Gerrard'a. Garay karşısına Gerrard verdi sağ tarafa. Hızlı bir top. Sturridge yakalar mı? Yakalayamadı. Romero kullanıyor kale vuruşunu. Angel Di Maria indiremedi. Mascherano kafayla pası Agüero'ya. Agüero verdi şimdi Lavezzi'nin önüne. Lavezzi tekrar Agüero. Agüero sıyrılır mı? Agüero sıyrılamadı. Rooney'den nefis bir pas Sterling'e. Süratli Sterling. Rojo kovalıyor Sterling. Rojo. Çok kritik müdahale Rojo'dan. Arjantin yükleniyor. Mascherano bıraktı şimdi Fernando Gago. Fernando Gago şut pozisyonu. Gago vurdu. Zayıf şut Fernando Gago. Frank Lampard ikili mücadele aldı topu. Şimdi Angel Di Maria. Di Maria'nın pası. Agüero out attı Sergio Agüero. İnanılmaz bir gol kaçıyor. İşte Mascherano. Di Maria'nın pası Agüero. İnanılmaz bir gol kaçırıyor Sergio Agüero. Daniel Sturridge. Steven Gerrard. Gerrard Fernandes girdi araya. Raheem Sterling. Gerrard, Rooney. Ezequiel Garay verdi. Gerrard out. Uzun bir top Romero'dan. Lionel Messi alır mı? Çok zor aldı ama. Angel Di Maria. Di Maria'dan nefis hareketler bıraktı Messi'ye. Lionel Messi. Messi. Çok tehlikeli bir şut Lionel Messi'den. Sıkı markaj Lionel Messi diyor. Ve maç sona eriyor. iki bin on dört Dünya Kupası İngiltere sıfır Arjantin bir. Shopier sayfamızdan bu oyunu satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun gibi birçok oyunumuz var. Oyunumuz yok diye üzülmeyin. Uyumlu sürümüyle biz de beraber yolluyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. PesMods T R'de kalın.